Bugün tarih on dört Şubat iki bin yirmi beş. Kızgınsın bana biliyorum. Seni ihmal edip iki satır yazmadım diye. Hemen de kızar, alınırsın bilirim. Ama kızmadan önce beni bir dinle. Sen gidince yataktan hiç çıkmadım. Kahvaltıyı boş ver. Akşam yemeği bile yemedim. Islak yastığım ve o çok sevdiğin mavi battaniye ile baş başaydım. Arada bir balkondan baktım, sevdiğim komşumuz seslenir mi diye. Biliyor musun bir tanem, sen gidince her şeyi alıp götürdün sanki. İçimdeki yaşam sevincimi, iki kap yemek yapıp yemek isteğimi, o çok sevdiğim bol tarçınlı sahlep tadını, komşuların sesini, kapının zilini, hepsini. Meğer ki bunlara anlam katan senmişsin, anladım şimdi. Yıllar geçti, yıllar geçti. Şimdi soruyorum kendime, nasıl bıraktım buz gibi toprağa seni diye. Karanlık, soğuk. Nasıl geldim eve? Nasıl yaktım ışığı ve nasıl ısındım alevlerin her yeri yakarcasına dans ettiği ve artık yanmayan şöminenin başında diye. Bana bırakıp gittiklerini hatırlıyorsun değil mi? İki tane çiçek, biri karanfil, biri aşk merdiveni.
Karanfil yok. Taziye için gelen çocuklar kopartmış yapraklarını. Aşk merdiveni ise soldu, öldü. Tıpkı senin gibi. Çocuklar arada bir uğrayıp alelacele halimi hatırımı soruyorlar. Aman yemeğini ye, soğukta durma. Ha, sakın ilaçlarını ihmal etme. Hasta olursan ne yaparız biz diyorlar. Merak etme. Hepsine olumlu cevap veriyorum. Yemeğimi yedim, üşütmüyorum, ilaçlarımı asla ihmal etmiyorum diyorum. Şimdi kimse duymasın, aramızda kalsın. Artık ilaç almıyorum. Tansiyon, şeker fırladı gitti. Yemek de yemiyorum eskisi kadar. İştahım yok. Hani bir söz vermiştik. Biliyorsun değil mi? Yaşamda ve ölümde diye başlayan. Sen bana gelmezsin, bunu çok iyi biliyorum. Merak etme bir tanem. Ben sözümü tutuyorum. Yavaş yavaş sana geliyorum.